Evet, N P İstanbul Beyin Hastanesi Nöroloji Uzmanı Profesör Doktor Sultan Tarlacı şu an telefon attığımızda. Sultan Hocam merhaba.
Merhaba Hakan Bey, merhabalar.
Hoş geldiniz. Ee, yapay zekayı ve uygulamalarını kullanıyor musunuz hocam?
Ee, pek kullanmıyorum açıkçası. E, biraz e, özellikle son günlerde sosyal medya üzerinde çok böyle üzerinde e, yoğun bir e, şey var, tartışma var.
Hı hı.
Açıkçası e, yapay zeka, yani bilgisayar kullanımı, software kullanımı konusunda çok şeyim, istekliyim ve e, hatta bazen programlama da yapıyorum ama yapay zeka konusuna çok güvenmiyorum henüz.
Hı. Şimdi ben e, indirdim bir uygulamayı telefonuma ve kullanmaya başladım. Benim için çok aydınlatıcı oldu. E, şöyle ki birkaç örnek vereyim. E, mesela ünlü biri hakkında soru soruyorsunuz. Mesela Halit Ergenç ünlü bir oyuncu. Ona en çok yakışan rolleri soruyorum. Gayet güzel. E, bölümlerden örnekler vererek dizilerin açıklıyor. Çok tanınmış kişilerle ilgili böyle çok güzel yorumlar yapıyor. Sonra tanınmamış kişileri bir deneyeyim dedim.
Hı hı.
Mesela e, nispeten az denedim.
Kendinizi denediniz mi?
Nispeten az tanınmış bir kişi olarak kendimi denedim. E, Amerika'da okuduğumu öğrendim. Çok etkilendim bundan.
Evet, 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 evet.
Bilmiyordum ben bugüne kadar. E, esnaf olan babamın e, nöroloji profesörü olduğunu öğrendim. Hocam bu nasıl iş?
Ee, <laughs> şimdi bunu ben ilk günlerde de bu yapay zeka her şeye kadir, her şeyi biliyor gibi bir tartışma oldu. Ben de önce kendim bir sordum yani Sultan Tarlacı kimdir diye.
Hı hı. Evet.
Benim de hatta bunu e, sosyal medyada paylaştım ekran görüntüsünü. Yani benim doğum tarihimi yanlış yazdı. E, okuduğum üniversiteyi yanlış yazdı. Şu an aktif çalıştığım üniversiteyi yanlış yazdı. E, nefroloji uzmanı olduğumu söyledi.
Ey,
Yani e, böyle hiç benle normal internet araştırmasında bile benle ilişkili olmayan bir şeyleri bir araya getirmiş. Dolayısıyla yani bu yapay zekanın topladığı bilgi kaynakları neresiyse bilemiyorum.
e bu nasıl bir şey?
Ee, bazen kafası karışabiliyor herhalde. Yani e, ilişkisiz şeyleri bir araya getiriyor. Dolayısıyla bunu çok ciddiye almak lazım. Çok ciddi yanlışlara, çok ciddi sonuçlara, olumsuz sonuçlara neden olabilir gibi geldi bana.
Çok çok büyük bir dezenformasyon kaynağına dönüşecek. Mesela kendimle ilgili eğitebiliyorsunuz onu. Sorularınızın arasına kendimle ilgili birkaç bilgi verdikten sonra onları ezberliyor ve yeni bir harman yapıyor e, yanıt verirken. E, şimdi buradan aslında yola çıkarak zeka kavramına belki e, ve beyine e, gidebiliriz gibi geliyor. Yani yapay zeka ne kadar zeki ve zeka nedir hocam?
Şimdi zekayı biz tanımlarken şöyle tanımlıyoruz. Herhangi bir sorunla e, baş başa kaldığınız zaman ya da herhangi bir sorunla yüz yüze geldiğiniz zaman, zaman o problemi çözme beceriniz ve çözme hızınız.
Hı hı.
Yani başka birçok tanım yapılabilir. Psikoloji, psikolojik ya da başka tanımlar yapılabilir.
Hı hı.
Ama genel olarak bakıldığı zaman problemlere çözüm üretme e, beceriniz ve çözüm üretme hızınız. Çok geç çözüm üretiyorsanız işe yaramaz, çok zeki olduğunuz söylenemez.
Hı hı.
E, basit ya da çok seçenekli çözümler üretemiyorsanız o zaman da yine çok zeki olduğunuz düşünülemez.
Bu çok aydınlatıcı oldu.
Bu her...
Evet.
Hı.
Ay şimdi çünkü akılla zeka arasındaki hep kendince birileri bir tanım yapmaya çalışıyor ya. O zaman hemen akıl nedir Sultan Tarlacı diye de sorayım.
Akıl biraz daha üst bir e, şey, ne derler, e, çerçeve aslında, şemsiye.
Hı hı.
Yani zekayı da içeriyor, diğer düşünsel ve bilişsel süreçleri de içeriyor.
Hı hı.
E, zeka daha e, altta yer alan, daha kristalize, farklı formları olduğu da kabul edilen, işte duygusal zeka, görsel zeka, e, birçok başka formu da var ama temelde aslında problem çözme becerisi.
Hı hı.
Ee, ama orada tabii problem çözme becerisi dediğimiz şey bizim kristalize zeka dediğimiz bir şeyi de içeriyor. Yani e, yaratıcı düşünceyi de içeriyor. Bir sorunla baş başa kaldığınız zaman önünüzde çoklu e, çözümler koyup onları zaman içinde hayal edip işte bu bunu seçersem gelecekte şu olur, şu sonuçla karşılaşırım. Bu yani bir matematik problemi çözmek e, olması gerekmiyor. Yaşamla ilgili herhangi bir sorun da olabilir.
Hı hı.
Yani onu çözme beceriniz de yine sizin e, zekanızın bir göstergesi ve çözme hızınız zekanızın bir göstergesi. Akıl daha geniş bir kavram.
Şimdi bu çok evet net.
Yani birçok başka bilişsel süreci de içeriyor.
Hı hı. Yani biri yazılım biri donanım gibi mi?
Şöyle yazılım donanım dersek şöyle ikisi de dersek ikisi de yazılım, software yani tarafında yer alıyor aslında.
Doğru olmaz. Hı hı.
Biri akıl daha metabilişsel bir şey. Yani daha üstten kavrayan bir yapı. Yazılım donanım derken o bilgisayar metaforundan geliyor. Yani beynin e, donanımı sonuçta e, et beyin.
Evet.
Yani bir e, canlı dokudan oluşuyor. E, hatta ona e, şeye hardware dendiği için bilgisayarların mekaniğine e, et beyine e, wetware deniyor.
Hı hı.
Yani ıslak yapı ya da ıslak e, mekanik.
Hı. Redware enteresan.
E, dolayısıyla aslında insan zekasını da software olarak düşünmek çok e, şey bir tanım. E, kaba bir metafor, kaba bir benzetme. Çünkü e, hep deniyor ya insan beyni işte e, bilgisayara benzer.
Aslında bu zamanın e, bilgisine e, benzeterek yaptığımız bir şey ve insan beyni bilgisayara benzemez. Bilgisayar bazı yönleriyle insan beyninin çalışmasına benzer.
Çünkü bunu insan beyni bilgisayarı yaptı. Dolayısıyla e, bir kopyalama söz konusu, bir benzetme, benzeştirme söz konusu ama insan tarafından olduğu için yani e, çocuk babasına, baba çocuğuna değil de çocuk babasına benzer gibi değil mi?
Evet.
Sonuçta yapan baba.
Ama bunu işte bilgisayar ve makineleri yücelterek diyoruz ki e, insan beyni çalışma sistemi e, bilgisayara benzer.
Hı hı.
Hayır efendim, tam tersidir. Makinenin ya da bilgisayarların e, bilgi alma, bilgi işlemesi ve bilgi çıktı oluşturması insan beyninin bazı özelliklerine benzer.
Hı hı.
Çünkü insan beyni sadece bilgiyi alıp işleyip ona çıktı üretmiyor.
Hı hı.
Onun çok daha ötesinde de bir işlevselliği var.
Evet.
E, bu zamana göre değişiyor. Geçmişte bir dönem on yedi on sekizinci yüzyılda insanın beyni buhar makinelerine benzetilmişti. Çünkü bildikleri mekanik yapı oydu. Ee, özellikle bu Newtonian fizikle de yani e, girdiler çıktılar, buhar ısıtırsın, e, buhara döner, makineyi çalıştırır, ha, beyin de böyle çalışıyor diye bir benzetme yapıldı. Sonra telgraf, telefon santralleri bulunca işte bilgiyi aktarma, bilgiyi taşıma açısından ona benzetildi. Bilgisayarlar da bilgi işleme aracı olarak ortaya çıkınca o zaman bilgisayar, yani klasik bilgisayarlara benzetildi. Ama bugün mesela bir adım ötesi kuantum bilgisayarlar çıktığı için e, bu, bugünlerde de daha çok insan beyni kuantum bilgisayara benziyor.
Hı hı.
E, yani ama insan beyninin bunun çok daha ötesine geçen özellikleri var. Bunlar hiçbir bilgisayar tarafından henüz taklit edilememiş ve taklit edilmesi de beklenmeyen şeyler uzun vadeli olarak. Dolayısıyla e, insan beyni bilgisayara benzemez. Bilgisayar bazı bilgi işleme özellikleri dolayısıyla insan beynine benzerler.
Evet. İnsan beynine benzer. Evet. Şimdi ben e, çarpma bölme işlemlerini yapabiliyorum. Matematik biliyorum. E, dört işlemi yapabiliyorum. Biraz uza, uz- uğraşırsam daha büyük işlemleri de yapabilirim ama uzun sürer. Hesap makinesi diye bir şey icat etmişiz.
Hı hı.
Bu benim yapabileceğim şeyi şak diye yapıyor. Yani zamanı çok kısaltıyor. Bilgisayarı icat etmişiz.
Hı hı.
Ee, ama dediniz ya problem çözme ve hızlı çözme becerisi. Galiba bilgisayar onu götür getiriyor.
Hı hı.
Ben günlerce mesela Osmanlı arşivini tarayabilirim ve bir bilgiye ulaşabilirim. Ya da e, arama motorunda bir tuşa basıp bir de bir kere de özelleştirerek bir tuşa daha basıp Osmanlı ile ilgili o bilgiyi elde edebilirim. O zaman bilgisayar insan beynine göre e, daha verimli çalışma ve zamandan tasarruf etmeye yönelik bir mekanizma mı?
Ee, şöyle tabii bilgiyi, şöyle insan beyni e, bilgiyi ideal olarak e, böyle e, heykel gibi ya da mermere kazır gibi kaydetmiyor.
Hı hı.
Sonuçta e, evet bilgi kapasitemiz, yaratıcılığımız, <clears throat> sezgimiz, feyzimiz, ilhamımız e, bilgisayarların ötesinde ya da yaşanmış deneyimlerimizi e, zaman içerisinde e, ondan yararlanmak e, insana özgü bir şey. Ama tabii makineler de öğrenebiliyor ama nihayetinde insanın e, et yapısı, beyindeki et yapısı sınırlı bir kapasitesi olan, yeni şeyler öğrenilince eskilerin izlerinin silindiği biyolojik bir yapı.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi satranç örnek verdiniz.
Hı hı.
Satrançta bilgisayarlar daima insanları yenebilir. Evet, elbette ki Kasparov, Karpov o şeylerinde bilgisayar makine etkileşimlerinde ya da oyunlarında bin dokuz yüz doksan yedi yıllar, yıllarda yapılmıştı.
Big Blue muydu?
E, ama buradaki soru, olay şudur. Satrancın sınırlı bir hamlesi var. Yani ve taşların, işte atın, kalenin, filin ağırlıklı değeri bilinen bir oyun.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bilgisayar elbette ki bu oyunları e, hızlı hesaplayıp e, ona uygun olasılık hesapları üzerinden hangi taşı yer değiştireceğini e, şey yapabiliyor. Önceliğini belirleyebiliyor. E, tabii insanın burada öne çıkan şeyi ne?
Öngörülebilir durumlarda. Hı hı.
Sezgisi. Yani sezgisel olarak bilgisayarların hesaplayamayacağı matematiksel algoritmalar geliştirilmiş ve e, elbette ki bilgisayarlar, işte daha önce vardı, Deep Blue vardı bin dokuz yüz seksen beşlerde.
Hı hı. Deep Blue, evet.
Bu o zamanlar çok konu olmuştu Kasparov'la oyunlarında. Yani o zamanlar üç milyon hamle hesaplıyordu o zamanki seksen beşlerdeki bilgisayar teknolojisiyle.
Hı hı.
Yani üç milyon hamleyi hesaplayıp ağırlıklarını tespit edebiliyordu. Yani hangisini daha e, taşı oynamam gerektiği konusunda. Dolayısıyla satrancın sınırlı hamlesinin olması e, hesaplama uzmanı <laughs> olan e, bilgisayara tabii öncelik katıyor. Ama e, sezgisel problem çözme dediğimiz bazı durumlar var. Bunlar e, matematiksel olarak da ortaya konmuş. İşte Goldbach sanrısı, Lagrange problemi diye sadece sezgiyle çözebileceğiniz problemler. Algoritmik olarak sonuca ulaşamayacağınız problemler. Bunları insanlar çözebiliyor ama makineler takılıp duruyor aynı yerde.
Hı hı. Şimdi e, yine organ gözüyle bakacak olursak mesela fotoğraf makinelerindeki megapiksellerden bahsediyoruz. İnsan gözü üç yüz yirmi dört ila beş yüz yetmiş altı megapiksel e, veri iletebiliyormuş. Ciddi anlamda burada bir, bir korkunç bir e, oran var. Böyle baktığımız zaman mesela bilgiyi e, depolayabilme kapasitesi olarak e, bilgisayarların aşağı yukarı biliyoruz işte ne bileyim bir terabayt getiriyor, yanına bir e, taşınabilir bellek yerleştiriyor değil mi? E, insan beyniyle ilgili böyle bir çalışma yapılmış, yapılmış mı hocam? Ne kadar hafızası var diye.
Şimdi şöyle bir şey var. Burada iki tane kavram var. Bir tanesi analog, diğeri dijital.
Hı hı.
Şimdi aslında az önce gözün megapikselini söylediniz ama bu tamamen e, ne derler yakınsamalı bir söylem.
Hı hı.
Yani normalde gözün doğrudan megapiksel olarak ifade edilebilecek bir e, yapısı söz konusu değil.
Tabii sübjektif bir şey söylediğim yani aşağı yukarı bir şey söyleniyor. Evet.
Evet, ya bunu söylüyorlar işte on üzeri on altı petabyte insanın beyin kapasitesi ama bunu dijital olarak böyle e, hesaplamak mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, göz evet içerisinde yüz yüz yirmi milyon, yüz yirmi altı milyon e, renk ve işte e, diğer görme e, alıcıları var. Ama göz için mesela on, on sekiz megapiksel diye bir tanım kullanamayız.
Hı hı.
Yani böyle bir dijital karşılığı yok çünkü piksel değeri yok. Ya da şunu düşünelim, burnunuzun kökünde on bin tane şey var. Koku alan tomurcuk var diyelim, yaklaşık öyledir, iki santimetre karelik sağ ve sol alanda.
Cisimcik mi? Hı hı.
beş bin kokuyu ayırabiliyor koku uzmanları.
Hı hı.
Ya da beş altı bin kokuyu ayırabiliyor. Hatta hatta kokuları ayırıyor kokusundan fakat isim veremiyor onlara. Yani bu kadar ayrımı yapabiliyoruz. Ee, burada beynin kapasitesiyle ilgili bütün bu benzetmeler işte mega, me, şey gigabyte ya da işte petabyte gibi benzetmeler tamamen e, yakınsamalı, hiçbir zaman gerçeği yansıtmayan sayılar.
Hı hı.
Sebep şudur, e, beyinde e, seksen altı milyar yaklaşık sinir hücresi var. Her bir sinir hücresi diğer sinir hücreleri üzeriyle karşılıklı etkileşimle yaklaşık beş on bin bağlantısı var. E, beyinde dört yüz elliye yakın e, bu kimyasalların etki ettiği noktacıklar ya da reseptör dediğimiz alıcılar var. Ve bütün bunların kombinasyonunu düşündüğünüz zaman bilgiyi işleme, o bilgiyi e, kaydetme kapasitesini hesaplamak diye bir şey olmuyor. Zaten analog olduğu için göz, beyin, biyolojik yapı olduğu için dijital olarak piksel gibi ya da işte gigabyte gibi ya da byte gibi bir hesaplama aslında olamıyor beyin açısından. Sadece yaklaşık bir e, yorum yapılabiliyor.
Hı hı.
Hani deniyor ya e, ulusal kütüphanedeki işte bütün kitapları beyniniz kaydedebilir.
Evet.
Kaydedemez. Yani e, biz şu anda yeni bir şey öğrendiğimiz zaman bunu kısmı bir kısmını eski bilginin üzerine yazarız ve e, unuturuz.
Önem sırasına göre beyin çöp kutusuna aslında hani bilgisayardaki veriyle benzetti, benzetelim. Çöp kutusuna otomatikman atıyor önemsiz bulduğunu, değil mi?
O da var ama mesela şu anda şöyle bir durum var. Bizim beynimiz e, dijital olmadığı için, et, etsel ve biyolojik bir yapı olduğu için o e, bilginin kaydedilmesi için e, yapının değişmesi gerekiyor. Yani et yapısının değişmesi gerekiyor. Plastik yapısının başka bir şekil alması gerekiyor.
Ki ama bunu yapabiliyor.
Ve <laughs>
Değil mi? Bunu yapabildiğini söyledik hep.
bunu yapabiliyor ama şöyle bir şey var. Mesela bizim şu anki bu yirmi dakikalık konuşmamızı e, dinleyen dinleyicilerimiz e, bugün yani yirmi dört saat geçince bu konuşmanın yaklaşık yüzde otuzunu falan hatırlayacaklar.
Hı hı.
E, Yani bütünü böyle biz e, kayıt altına alamıyoruz.
İyiymiş hocam yine. Hı hı. Ben razıyım.
Bu tekrarlı olması gerekiyor, ısrarlı olması, tekrar edilmesi gerekiyor ki beyinde o kalıcılık, mühür basılabilsin.
Hı hı. Evet. Valla otuz dakika iyimser hocam, ben e, o yüzde otuzu ben razıyım yani yüzde otuza. <laughs> Çok, çok başarılı bir şey olur benim için. Ee, peki şimdi e, beyni ve bilgisayarı aslında benzeştiriyoruz bu programda. Çünkü çok yapılan bir e, benzetme bu. E, gitgide yapay zekadan ve bilgisayarların geldiği noktadan korkuluyor, korkulunuyor ve e, dünyayı muhtemel bir e, kıyametin beklediği senaryoların pek çoğunda e, yapay zekanın kontrolü ele geçirmesi, bir Terminator gibi bir e, gelecek ya da Matrix gibi bir gelecek e, ön planda bu senaryolarda. E, bu ne kadar mümkün? Yani yapay zeka ve insan eliyle üretilmiş bir e, beyin, bir yapay beyin e, insanlığa bir ve insan beynine tehdit oluşturabilir mi sizce?
Yani insan beynine doğrudan tehdit oluşturacağını sanmıyorum ama teknolojinin diğer alanlarına tehdit oluşturabilir. Yani şimdi biz nükleer enerjiyi bin dokuz yüz kırklı yıllarda bulduk ama e, ne oldu? Nükleer santral yapıyoruz değil mi? Ne güzel enerji üretiyoruz.
Hı hı.
Hatta yeşil kategorisine bile alındı ama aynı nükleer enerji Ağustos işte bin dokuz yüz kırk dört kırk beşlerde Nagasaki ve Hiroşima'da yüz binlerce insanı öldürdü.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bizim ne amaçla bunu kullandığımıza bağlı ve e, bence burada e, şu açıdan yani beynin kontrolünü ele geçirmek diye bir şey söz konusu olamaz ama e, aynı hackerların yaptığı gibi ya da virüs programlarının ya da trojan denen bilgisayarınıza sızan şifrelerinizi çalan programların yaptığı gibi kötü niyetli kişiler bu yapay zeka programları üzerinden ulusal tehlikeler bence oluşturabilirler. Yani e, ne bileyim e, güç santrallerinizi, elektrik santrallerinize sızıp arızalandırılabilirler. Daha da kötüsü belki e, böyle bir imkan varsa bilgisayar teknolojisine bağlı olup olmadığını bilmiyorum ama e, bir nükleer füzeyi ateşleyebilirler ya da bir savaşı başlatacak karşılıklı başka çılgın olaylara vesile olabilirler.
Hı hı.
Açıkçası yapay zekaların böyle işte e, E, işte Google vardı bir ara, kapattık dediler, işte çok anormal şeyler üretti falan diye de e, hani fişini çektik <laughs> falan dediler.
Hı hı.
Yani aslında böyle bir böyle bir insanın kendi zekasına tehdit oluşturacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Burada daha çok işte bankalara sızma, insanların kişisel bilgilerine sızıp onları karman çorman etme, banka hesaplarıyla ilgili sorunlar oluşturma. Yani başka ekonomik ya da başka alanlarla ilgili olabilir bunların etkileri. Yani bizim kendi zekamız zaten yerinde duruyor.
Hı hı.
Yani bizi öyle alıp ele geçirmek diye bir şey söz konusu olamaz. Ama bu teknolojinin uygunsuz kullanımı aynı virüs programları gibi günlük yaşamımızdaki düzeni, ekonomik düzeni ya da işte ne bileyim o tür e, güvenlik sorunları üzerinden e, problem oluşturabilir gibi geliyor bana.
Şimdi insan beyninin her programda aşağı yukarı bir kere en azından bu leitmotif olarak temayı tekrar ediyoruz. İnsan beyni e, plastik e, plastisitesi yüksek bir organdır. Kendi kendini yeniden yazabilir, duyumlara, e, olaylara kendini uyarlayabilir, değil mi? E, kendini bir şekilde uyarlayabilir.
Evet.
Çünkü hayatta kalmak üzerine, insanı hayatta tutmak üzerine e, planlı bir e, organ olduğu için e, uyum sağlama becerisi çok yüksektir. Sanıyorum bu insan beyninin e, sınırsızlığını ve gücünü e, bilgisayarlara göre gösteriyor. Bilgisayarların insan beynine göre avantajı, e, insanın uzun sürede yapacağı şeyleri biraz önce söylediğim gibi hızlı yapıp verimliliği arttırması mıdır?
Yani şöyle, bilgisayarların hesaplama gücü çok e, hızlı sonuçta. Bilgisayarlar elektron hızında, elektrik iletkenliği hızında çalışıyorlar. Fakat insan beyni buna karşılık çok daha yavaş çalışan bir organ. Sonuçta e, biyolojik elektrik dediğimiz, e, e, iyon değişimi dediğimiz e, biyolojik elektrikle çalışıyor ve e, e, elektrik akımına göre bir normal bilgisayarlarda çok daha yavaş. İşte makineler, bilgisayarlar, e, teknolojinin getirdiği e, işte bakır tel ya da diğer e, yap, mekanik yapılardan oluşuyor ama bizim beynimiz sonuçta e, hücresel yapılardan oluşuyor ve birçok yapıyı değiştiren faktör var. Biyolojik yapıyı değiştiren, beslenmeniz, genetiğiniz, birçok faktör bizi özgün kılıyor. Parmak izi gibi beyin de özgün yapıyor. E, gelişim sırasında anne karnında ve sonraki dönemde e, beynimizin ağının Isparta halısı gibi özgün örülmesi hepimizde farklı ama bilgisayarlar biliyorsunuz fabrikalardan hep aynı şekilde çıkıyorlar. Yani sistemleri hep aynı.
Hı hı. Hı hı.
Yani insan beyni tabii ki e, makineye göre yavaş fakat daha yaratıcı, daha kreatif, daha sezgisel, e, daha deneyimi kullanma özelliği olan bir yapısı var. Tabii makinelere de bunların aktarılabildiği söyleniyor. Nedir işte sezgisel problem çözmeler, e, makine öğrenmesi gibi yöntemler kullanılıyor ama bunların yine de e, insanın e, beyninin yapısına ulaşması mümkün değil.
Evet, yani
Yani burada esasında daha çok Tartışılan şey şu bence, yani bir makine gerçekten insan beyninin bütününü benzer şekilde işlevini yerine getirebilir mi?
Hı hı.
Getirirse insan beynini alıp yarın bir gün bir makineye kopyalayabilir miyiz?
Hı hı.
Bütün deneyimlerini, bütün anılarını. Yani bu aslında tartışma <laughs> bugün vardığı yer aslında iki bin beş yüz yıllık bir tartışmanın gene devamı, yani öyle gözüküyor.
Ölümsüzlük demek hocam o bahsettiğiniz. Tabii. Tabii. Ölümsüzlük bahsettiğiniz aslında. Zaten anıları ve beyni kopyaladığınız andan itibaren e, beden değiştiriyorsunuz. Yani öyle bir şey oluyor.
Evet, bununla ilgili birçok bilim kurgu filmi de var ama burada şöyle bir şey var. Şimdi antik çağdan beri, yani felsefenin başlangıcından beri bu ruh beden tartışması vardır.
Hı hı.
Yani bedenden ayrı bir tözümüz, bir ruhsal varlığımız var mı?
Var mı? Evet.
E, bu Descartes'la e, İslam felsefecileri ve sonra Descartes'la e, doruk noktasına ulaştı. Descartes ruh ve bedeni bıçakla ayırır gibi ayırdı. Aslında o tartışmanın, bu yapay zeka tartışmaları ya da makineye bilinç kopyalanabilir mi, insan zihni aktarabilir mi, onun bir devamı. Ee, onun da kaynağı şu, eğer bize tanrısal bir e, ruh üflenmişse, bütün İbrahimi dinlerde söylenen, o zaman bunu kopya etmek diye bir şey söz konusu olamaz.
Tabii.
Ama bu ruhsal yapımız, töz ya da bedenimizden ayrı hissettiğimiz bu zihinsel yapı, bilinç, e, deneyimlerimizin kaydedildiği e, bedenine eşlik eden bir e, ayrı bir yapı varsa, aynı kuantum fiziğindeki maddeye eşlik eden dalga gibi, maddenin içkin yapısından kaynaklanan bir e, ruhsal varlık ya da işte bilinç, deneyim, her ne derseniz adına, dinde buna ruh dersiniz, e, nörobilim, sinir biliminde bilinç dersiniz, zihin dersiniz.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir yapı varsa bu kopyalanabilir olacaktır. Yani bir şekilde, çünkü bugünkü sinir bilimi o kadar ilerledi ki neredeyse e, beyninin beynin kaba yapısını değil ince yapısını da artık e, modelleme ya da onun yapısını anlama ve büyük yapıya katkısını hesaplayabilir duruma geliyoruz. Bundan belki elli sene, yüz, yüz sene sonra e, beyne benzer kopyalar elde edilebilecek. O zaman filmlerdeki gibi belki bilinçler başka bedenlere aktarılır duruma gelecek.
Ee, Rusya'da şey vardı galiba, e, böyle bir aklımda kalmış, bir kafa nakli bekleyen bir hasta. Yani bu tamamen bilim kurgu gibi geliyor ama ciddi böyle bir şey duymuştum. Siz duymuş muydunuz böyle bir şey?
Şöyle, e, İtalyan bir beyin cerrahı var. Çok e, gazetelerde haber oluyor.
Evet.
Türkiye'deki gazetelerde de haber oldu. E, onun e, şeyi şudur. E, ben e, kafa nakli yapacağım ya da beyin nakli yapacağım şeklinde.
Evet. Böyle bir iddia vardı.
E, bu yaklaşık dört beş senelik bir öykü. Bu oto şeylerde e, şeylerde insan e, ölmüş insanlar üzerinde bu kafa nakli yaptığını söylüyor İtalyan bu beyin cerrahı.
Evet. Hı hı. Yaparsınız da çalıştırabilir misiniz tabii. Başka bir şey.
Ee, şöyle bir durum var. Ee, beynin dışarıda makineyle çalışmaya devam ettiği domuzlarda gösterildi. Yani bundan bir iki sene önce.
Hı hı.
Ee, sonuçta beynin yapısını korursanız, kan akımını yeterince yani oksijeni verirseniz dışarıda da varlığın, yani çalışma düzenini aynı şekilde devam ettirebilir.
Hakikaten enteresan.
Yani aslında teknik olarak bakıldığı zaman kafa naklinin e, bugünkü cerrahide e, bir e, şeyi yok. Ne derler?
Mahsur yok diyorsunuz.
E, bir şeyi etik olarak tartışılır da <laughs> şey olarak e, e, teknik olarak bir engeli yok.
Etik tabii, etik çok çok.
Yapılabilir. Fakat buradaki mesele şudur. Kafayı naklettiğiniz zaman, daha doğrusu beyin nakli olması mümkün değil. Çünkü beyin kafatası içerisinde çok sıkı bağlantılarla, çok sıkı yapılarla bağlı ve onu çıkarıp tekrar başka bir kafatası içine koymanız mümkün değil. Ama kafa nakli, yani boyun üzerinden kafa nakli mümkün.
Hı hı.
Çünkü orada bağlayacağınız şah damarlar, arkada iki damar.
Evet. Evet.
Fakat sorun şuradan kaynaklanıyor: omuriliği birleştirme.
Nasıl yapacaksınız tabii.
Omurilik e, hasar gördüğü zaman, tam kesildiği zaman hiçbir şekilde düzelmiyor. Bu yıllar, yani iki bin beş yüz yıldır Antik Mısır papirüslerinden beri omurilik tam kesi olduğu zaman hiçbir tedavisi yoktur.
Evet.
Günümüzde de yok. Çünkü binlerce sinir lifi aşağı iniyor. Bin, bin demiyorum, milyonlarca sinir lifi aşağı iniyor ve yukarı doğru çıkıyor.
E, bu da imkansız kılıyor.
Bunların eş olarak birleşmesini bugüne kadar hiçbir şekilde başaramadık. Onun için biliyorsunuz e, trafik kazası geçirmiş, boyundan aşağı felçli olan var.
Evet.
E, işte bu...
Tabii onlar için umut olarak bakılıyor ama çok zor hocam. Şu an için teknoloji buna müsaade etmiyor diyelim. E, kapatmak zorundayım ben çünkü e, diğer konuğumuza bağlayacağız.
Evet.
Harika bilgilerinizle yine e, nefis bir program oldu. Umuyorum haftaya da bu keyifle devam ederiz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Sağ olun.